Yatağan Akyol Mahallesi Armutlu Tarla mevkiinde bu gece saat 21.30 sıralarında talihsiz bir olay yaşandı. İhmal ve sorumsuzluk sonucu bir araç, belediye tarafından açık bırakılan üstü açık su kanalına düştü. Herhangi bir güvenlik önlemi veya uyarı levhası bulunmayan bölgede, araçta büyük hasar meydana geldi. Sadece evine ulaşmaya çalışan sürücü, yolu ikiye bölen 50 santim genişliğindeki kanala hazırlıksız yakalandı. Mahalle sakinleri, gündüz saatlerinde çalışma yapıldığını ve demir parmaklıklarla kapatılması gereken su kanalının herhangi bir uyarı levhası veya güvenlik önlemi olmadan açıkta bırakıldığını iddia ederek, hayal kırıklıklarını ve endişelerini dile getirdiler. Yetkililerden su kanalının kapatılması ve böyle bir ihmalin bir daha yaşanmaması için derhal harekete geçilmesini talep ettiler. Bu olay, kazaların önlenmesi için sorumluluk almanın ve gerekli güvenlik önlemlerinin alınmasının önemini bir kez daha ortaya koyuyor.